Burun ameliyatı ülkemizde hem erkek hem kadınlarda toplamda alındığı zaman en sık yapılan estetik ameliyattır. Burun ameliyatlarında aynı zamanda fonksiyonel bir yönde olduğu için, yani nefes alma problemiyle de başvuran hastalar da olduğu için bu sayı oldukça fazla artmaktadır. Hastaların pek çok hastanın ilk sorusu burun ameliyatının açık mı yoksa kapalı mı olacağı şeklindedir. Aslında burun ameliyatı kapalı veya açık olarak yapılabilir. Bir doktorun tercihine bağlıdır bu. Bazı doktorlar kapalı ameliyat yapmayı tercih ederler. Bazı doktorlar açık ameliyat yapmayı tercih ederler. Pek çok doktorun, ben de aynı şekilde, ilk öğrendiği yöntem kapalı yöntemdir. Ben uzun bir süre, yaklaşık ihtisasımdan sonra 3-4 sene kadar sadece kapalı burun ameliyatı yaptım. Kapalı burun ameliyatıyla da çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ancak kapalı burun ameliyatlarından sonra yani küçük ya da büyük revizyon ihtimali, revizyon tekrar hastaya dokunulması, tekrar burun ameliyatı olma ihtimali en iyi ellerde bile %5-15 arasında değişmektedir. Açık rinoplasti kapalı tekniğe göre bize burun anatomisini en iyi şekilde gösterdiği için daha avantajlıdır. Yine açık rinoplasti ile burun ucunun şekillendirilmesi kesinlikle çok daha kolaydır. Yine açık ameliyat sonrasında hastalarda revizyon olma ihtimali, tekrar buruna dokunulması ihtimali %1'lere kadar düşmektedir. Kapalı bir ameliyatta bu sonuçların elde edilmesi mümkün değildir. Ancak ben burada özellikle söylemek istiyorum. Herhangi bir hastanın "Aa, benim doktorum kapalı yapıyormuş, ben açık yapan doktor arayayım" veya "Hayır, ben açık burun ameliyatı olmak istemiyorum, kapalı burun ameliyatı olmak istiyorum" demesi anlamsızdır. Doktorunuz kim olursa olsun açık ya da kapalı, kendini en iyi hissettiği yolla, en iyi kendisinin ameliyatını en iyi yapabileceği yolla yapmayı tercih edecektir. Kapalı rinoplasti yapmayı tercih eden bir doktora açık rinoplasti zorlaması veya tam tersi çok akla yatkın değildir. Burada önemli olan doktor kendi ameliyatlarını, en iyi sonuçlarını hangisiyle aldığını bilir ve ona göre ameliyat yapar. Ben de son 5 senedir ameliyatlarımı asıl olarak hasta eğer daha önceden birkaç defa ameliyat olmadıysa, yani açılması, burunun açılması problem yaratacaksa bu vakalar dışında açık ameliyat yapmayı tercih ediyorum. Böylece Revizyonları, yani tekrar ikinci bir kez hastanın ameliyat yapılması olasılığını en aza indirmeyi tercih ediyorum. Yine açık ameliyatla hastaların nefes alma problemleri septumun, konkaların en iyi şekilde görünmesini sağladığı için en güzel şekilde düzeltilebileceğine inanıyorum. Bu yüzden ben açık ameliyatı tercih edebiliyorum. Ama bu demek değildir ki kapalı ameliyat kötü sonuç verebilir. Sadece doktorun tercihine bağlıdır.